Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. BigBass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 10.000 TL'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bet Türkiye'de de ufak bir etkinliğimiz var. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle açılışımızı 75'lik. Hatta vazgeçtim. Direkt 200'lük betle başlayalım. 200'lük betle açılışımızı yapıyoruz. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için aynı şekilde yine kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bu arada hızlı bir başlangıç yaptık. Scatterlarımız geldi ve oyundayız. Hadi bakalım kaptan. Gelir mi şöyle? Bol bol resimlerimiz. Haydi bakalım. Gönder gelsin kaptan. Şöyle bir müdahale edelim. İlk resmimiz geldi. 1000 TL aldık. Haydi arayı açmayalım. Boş geçmeyelim kaptan. İkinci resmimiz geldi. Buradan da 1000 TL aldık. Güzel gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Üçüncü resmimiz eli boş geldi. Bu olmadı. Ve çarpı 2'ye merhaba dedik. 400 TL aldık buradan da dördüncü resmimizle. Harflerden de ara ödememiz var. Beşinci resmimiz geldi. 2000 TL de buradan aldık. Harika gidiyoruz. Haydi son spin, bir resim daha gelir mi? Altıncı resmimiz de geldi. 400 TL aldık buradan da. Çarpı 2'de artı 2 resimle başlıyoruz. Hadi bakalım. Haydi kaptan, açmayalım arayı. İlk resmimiz geldi çarpı 2'de. Totalde 3. resmimiz 800 TL aldık buradan da. Şahane gidiyoruz. Haydi boş geçmeyelim. Arayı açmayalım kaptan. Neler kaçtı böyle. Ara ödeme aldık buradan. Şöyle bir müdahale ettik ve çarpı 3'teyiz. 1600 TL aldık buradan da. Çarpı 3'e de merhaba dedik. Mükemmel gidiyoruz gerçekten. Harflerden de ara ödememiz var yine. Dördüncü, beşinci resmimiz geldi. 1600 TL'de buradan aldık. Gerçekten şahane gidiyoruz. Yine çarpı 3'e şu an için artı bir resimle gidiyoruz. Hadi bakalım, açmayalım arayı kaptan. Boş geçmeyelim. Bir resim daha geldi. Bazuka ile geldi. Haydi bakalım, şöyle dolu dolu bir ekran gelir mi? Büyük balıklarla 1000, of of of, mükemmel. 12.000 TL alıyoruz buradan da. 12.000 TL. Muhteşem. Muhteşem gerçekten.
Haydi bakalım kaptan. Buraları boş geçtik. Çarpı 3'teyiz. Bir resim daha geldi. Bir resim daha geldi. Buradan da 1200 TL aldık. Mükemmel gidiyoruz gerçekten. 1200 TL aldık. Ve bir kez daha bazukayla resmimiz geldi. Çarpı 10'a merhaba dedik. Mükemmel gidiyoruz gerçekten. Dördüncü resmimiz geldi. Buradan da yine gerçekten mükemmel. 4800 TL ödeme aldık. Çarpı 10'dayız. Harika gidiyoruz. Bu kadar kısa sürede mükemmel yol aldık. Mükemmel gidiyoruz. Bir resim daha geldi. İnanılmaz. İnanılmaz. 13.200 TL aldık buradan da. Muhteşem. Muhteşem gerçekten. Hadi bakalım kaptan, açmayalım arayı. Boş geçmeyelim. Mükemmel gidiyoruz. Ara ödememiz var yine harflerden. Haydi kaptan. Haydi boş geçmeyelim. Bir resim daha geldi. Mükemmel gerçekten. 21.000 TL aldık buradan da. Efsane gidiyoruz, efsane. Efsane gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Harflerden yine ara ödememiz var. Haydi kaptan, açmayalım arayı, boş geçmeyelim. Son spinde boş geçtik. Çarpı 10'dayız. İnanılmaz mükemmel bir başlangıç yaptık buraya da. 40.000 TL aldık buradan da. 40.000 TL aldık buradan da, mükemmel. Harikasın kaptan. Harflerden yine ara ödeme aldık. Bir resim daha geldi. Bazukayla geldi. Buradan da 50.000 TL aldık buradan da. Muhteşem. Gel resimleri saymakta yetişemiyoruz. 50.000 TL aldık buradan da, mükemmel gidiyoruz. Haydi bakalım kaptan. Haydi açmayalım arayı, boş geçmeyelim. Bir resim daha. Yine bazukayla. Yine gelir mi dolu dolu bir ekran. Yine mükemmel. Yine mükemmel. 68.000 TL aldık buradan da, inanılmaz. İnanılmaz. Yağmur gibi yağıyor resimlerimiz. İnanılmaz mükemmel ödemeler alıyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Ve bir resim daha, 4000 TL aldık buradan da. Çarpı 10 da mükemmel gidiyoruz.
Boş geçmeden devam ediyoruz. Harika gidiyoruz kaptan. Bir resim daha inanılmaz. 34.000 TL aldık buradan da. Neler oluyor neler. Gerçekten harika. Harflerden de ara ödememiz var yine. 34.040 TL aldık. Mükemmel gidiyoruz. Haydi son spin. Burayı boş geçtik. 259.400 TL ödeme aldık. Tek farmda mükemmel bir ödeme aldık. Gerçekten inanılmaz. Farmımız bitene kadar şansımızı denemeye devam edelim. Belki kaptanımız bize bir sürpriz daha yapar. Bir kez daha oyuna girmeyi başarırız. Mükemmel bir oyun. Efsane bir ödeme aldık. Üstüne diyecek sözümüz yok gerçekten. Elması kaçırdık burada. Haydi kaptan, boş geçmeyelim. Gönder gelsin. Bu arada arkadaşlar oyunun heyecanından, etkinliğimizden de bahsedemedim. Bet Türkiye'de 500 TL ve 500 free spin deneme bonusu mevcut. 5000 TL yapmanız durumunda 300 TL çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. 10.000 TL ile başlamıştık. Kasamızı yine mükemmel bir şekilde 262.800 TL'ye kadar çıkardık. Tek farmda gerçekten şahane bir oyun ve şahane bir kazanç elde ettik. İnanılmaz şansımız da yanımızdaydı. Mükemmel bir kazançla buradan ayrılıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrar etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bet Türkiye'den de az önce bahsetmiştim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.